Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, bizi takip edenler bilecektir. Bu kanalımızda Almanya'dan annelik emekliliği yani Mütterrente ile ilgili bir kuruş yatırmadan, bir sent yatırmadan Almanya'dan emeklilik hakkı ile ilgili annelerimize, teyzelerimize, halalarımıza, nenelerimize verilen bir hak. Sırf çocuk baktılar diye onlara sigortalılık süresi veriliyor ve diğer şartlar da yerine getirildiğinde bunlara emekli aylığı bağlanıyor. İsterse 60, 70, 80, 90 yıllarında olsun. Hiç önemli değil. Şartlar yerine geliyorsa bunlara veriliyor. Ancak burada bir uygulamada bir sıkıntı vardı. Daha önceki videolarda anlatmıştım bunu. 1.1.92'den önce doğan çocuklar için en son gelen merhalede işte 1 yıldı, 2 yıla çıkarıldı bu çocuklar için. Daha sonra 2,5 yıla çıkarıldı 1.1.2019'dan sonra. Ama yine de 1.1.1992'den sonra doğan çocuklara verilen 3 yıllık hak bunlara verilmedi. Böyle bir eşitsizlik var. Bunun düzeltilmesi gerekir demiştik. Daha önceki videolardaki hukuki dayanaklarını da anlatmıştım. İşte Almanya'da eski hükümetin gitmesi, yani bizim trafik lambaları koalisyonunun yıkılmasından sonra 23 Şubat 2025'te yapılan seçimler, genel seçimlerden sonra koalisyon görüşmeleri CDU dediğimiz yani Hristiyan Demokrat Partiler ki onun da küçük ortağı Hristiyan Sosyal Birlik Partisi ve SPD arasında yürütülüyor. Yani Sosyal Demokratlar arasında yürütülüyor. Ve bunlar bir konuda anlaştılar. Bu Mütterrente, annelik emekliliği konusunda bir mutabakata vardılar. Daha doğrusu bir taslak üzerinde anlaştılar. Bir rapor yayınlandı. Ama bu rapora karşı da çıkanlar oldu. İşte bu videoda sizlere bu annelerin yetiştirme süreleriyle ilgili olarak eşitliği sağlama adına bazı gelişmeler oldu. Bunları sizinle paylaşacağım. Olay şu, Bavyera eyaleti dediğimiz 16 eyaletten biri, yani Bayern eyaleti 2013'ten beri ki o eyalette ağırlıklı olarak sadece o parti var zaten, Hristiyan Sosyal Birlik Partisi var. Bunun 2013'ten beri bu şekilde, yani bu annelik emekliliği Mütterrente için 92 öncesi doğan çocuklarla 92 sonrası doğan çocuklar arasındaki farklılık, birine 3 yıl, birine işte daha önce 1 yıldı, 2 yıl oldu, 2,5 yıl oldu. Böyle bir adaletsizlik olmayacağını, eşitliğe aykırı olduğunu, bunu düzeltme yolunda da her seçim kampanyasında CSU bunu dile getirdi ve Genel Başkan da defalarca söyledi. Bu toplumun bir beklentisidir, bir adaleti sağlama durumudur diye bastırıyordu 2013'ten beri. Fakat 2014'te bir gelişme oldu. Daha önce bir yıldı, 2 yıla çıkarıldı bu çocuklar için sigortalılık süresi. Tabii ki daha sonradan da 1.1.2019'dan sonra da 2,5 yıla çıkarıldı ama adaletsizlik hala giderilmedi. İşte bu yeni koalisyon görüşmelerinde de bunlar tekrar bunu incelemeye çalışıyorlar. Bunun üzerinde çalıştıklarını söylüyorlar ve nihayetinde de Alman medyasına yansıyan haberlerde CDU ile SPD'nin, yani Hristiyan Demokratlarla koalisyonu kurma ihtimali olan bunlar, SPD arasında, Sosyal Demokratlar arasında bu konuda bir mutabakat varıldı, bir taslak üzerinde çalışıldı, bir araştırma raporu yayınlandı. Bu çocuklar için de, yani 92 öncesi doğan çocuklar için de 3 yıl sigortalılık süresi verilmesi gündeme geldi. Ancak burada hemen şunu söyleyelim. Buna karşı çıkanlar da var. Kim bunlar? Özellikle Deutsche Rentenversicherung'un başkanı, prezidenti Gundula Rosbach buna karşı çıktı. Hemen arkasından yaklaşık 2 gün sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki bu yanlış bir yer. Yani sizin sosyal güvenlikle ilgili yapacağınız bir şeyde yanlış bir uygulama olur. Neden? Birincisi dedi, yayınladığınız araştırma raporunda her anne için bir 6 ay daha vereceksiniz. 92 öncesi doğan çocuklar için evet. Ama bu bir Entgeltpunkte, yani bir kazanç arttıracak ve ayda da sadece 20 euroluk, küçük görünüyor. 20 euroluk bir emekli aylığında arttırma olacak ama bu maliyeti bize yıllık 5 milyar euroya mal olacak. Artı araştırma raporunuzda siz bunu nasıl finanse edeceğinizi de belirtmemişsiniz. Yani nereden bu kaynağı nereden aktaracağız bu sosyal güvenlik sistemine, sosyal güvenlik kurumuna, yani Deutsche Rentenversicherung'a bunu nasıl ödeyeceğiz biz? Bunu da göstermemişsiniz. Bu durumda ya biz bugün %14.60 diyelim ki kesinti alıyoruz, işçi katkı payı çalışanlardan ve emeklilerden kesiyoruz. O zaman biz bunu arttırmak zorundayız ki bu yaklaşık 2027'ye kadar da %19'a çıkmak zorunda kalır. Bu da diğer çalışanlara yük getirir, diğer emeklilere yük getirir. Artı eğer bunu yapmazsanız o zaman ne yapacağız? Vergilerden, yani genel bütçeden ödenen vergilerden bu açığı kapatmanız gerek. Bir defa bu mümkün değil, yanlış yerden siz yapıyorsunuz diye böyle bir karşı çıkmada bulundu Rosbach. Ancak yine de siyasilerin bu konuda anlaştıklarını şu aşamada görebiliyoruz. Kesinlik yok. Videoyu sadece bilgi amaçlı sizinle paylaşmaya çalışıyorum bu bilgileri. Peki konu nedir aslında? Bize de bakan yönü işte ayda 20 euro gibi bir şeyin artması değil asıl benim dile getirmek istediğim. Yani emekli aylığı 20 euro artmış, artmamış. Tabii ki bu sadece Türkiye'ye kesin dönüşü yapmış. Yani 60'lı, 70'li, 80'li yıllarda gelip 90'lı yıllarda çocuk bakmış, Türkiye'ye kesin dönüşü yapmış, prim almış, almamış. Bu annelerimizle ilgili değil sadece. Almanya'da hiç çalışmayan annelerimiz de var. Onlara da bu haklar verilmesi gerekir ki bunlar da daha düşük maaş alıyor. İşte ayda 20 euro çocuk başına bir 6 ay daha verirlerse sigortalılık süresi, eğer anlaşmaya vardıkları gibi, o zaman bir 20 euro. Evet doğru, 39 euro 20 senttir şu an Rentenwert dediğimiz olay. Bunun yarısı yaklaşık 19 euro 60 sent yapacak. Yani yuvarlak 20 euro bir maaşta artış yapacak. Ama benim derdim burada bu değil. Çünkü başka konular var. Özellikle süre tamamlama konusunda sıkıntımız oluyor. Bu Türkiye'ye kesin dönüş yapmış annelerimize emekli aylığı bağlarken, yani müterenteyi bağlarken. İşte bu düzenleme gelirse bu bizim elimizi biraz daha rahatlatacak. Onu paylaşacağım sizlerle. Peki konu neydi? Ben hukuki sürecini şöyle kısaca bir hemen sizinle tekrar o videomdan, eski videomdan paylaşmak istiyorum. Orada bir dinleyelim. Hukuki delillerini de göstermiştim. Bu şekilde süreç gelmişti 92 öncesi doğan çocuklarla ilgili olarak. Videomuzu izleyelim.
Ne zaman başladı bu uygulama? 11 Haziran 1985 yılında Alman İmparatorluk Emeklilik Yasası, buna 11 Haziran 1985 tarihindeki 38 sayılı yasayla 1227 A maddesi eklenerek Almanya'daki annelere ve babalara eğer Almanya'da bir çocuk yetiştirmişlerse bir yaşına kadar yetiştirdikleri bu süreleri Alman devleti sigortalılık süresi saydı ve dedi ki primlerini de ben ödeyeceğim. Buradaki düzenlemeye göre 1-1-1921'den sonra doğmuş olan kadınlar eğer bir çocuk yetiştirmemiş, çocuk nerede doğarsa doğsun ama Almanya'da yetiştirilmişlerse, beraber oturup o çocuğa bakmışlarsa çocuğun bir yaşını doldurduğu yıla kadar, o tarihe kadar sigortalılık süresi verilmeye başlandı. Ancak bu Alman İmparatorluk Yasasını, emeklilik yasasını yürürlükten kaldıran bir sosyal güvenlik reformu yapıldı 1989 yılında. İşte dediğim gibi 12 tane sosyal güvenlik kitabı var kanun olarak Almanya'da. Bu 1989 yılındaki reformla getirildi. İşte bunun 6. Sosyal Güvenlik Kanunu 56. maddesine bir hüküm konuldu ve dendi ki Almanya'da ki kanunun yürürlük tarihi 1-1-92'dir. 1-1-92'den sonra doğan çocuklara 3 yıl çocuk yetiştirmeden dolayı sigortalılık süresi veriliyor diye, verilecek diye bir kanun getirildi. Tabii ki 249. madde kondu, tıpkı 1227A maddesi gibi eski kanundaki. Orada ama 1.1.1992'den önce doğan çocuklar için hala bir yıllık süre devam ettirildi. İşte böyle bir durum ortaya çıkınca hem 92 öncesi doğan çocuklar, 92 sonrası doğan çocuklar arasında bir farklılık oluştu. Yani bir dengesizlik, bir eşitsizlik var. Bu da tartışmalara sebebiyet veriyordu. Ve nihayetinde 24 Haziran 2014 tarihli ki o tarihte kabul edilen kanun 1.7.2014 tarihinden itibaren yürürlüğe girdi bu kanun. Bu kanunla bu 249. maddede yani 1.1.92'den önce doğan çocuklar için bu süre 1 yıldan 24 aya, yani 12 aydan 24 aya çıkarıldı. Dediler ki bundan sonra evet bir dengesizlik, bir eşitsizlik var, anayasadaki eşitlik ilkesine aykırı, bunlara biz bir yıl daha veriyoruz dediler. Fakat bu da yeterli değil. Bu tartışma devam etti. İşte bu yeterli değil. 3 yıl 92'den sonra doğanlar, 92'den önce doğanlar 2 yıl gibi bir dengesizlik var. Biraz daha dengeyi sağlamak için bu sefer 2018 yılında kırmızı siyah dediğimiz koalisyon hükümeti, yani Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti koalisyon kurarken bir koalisyon mutabakatı üzerinde anlaştılar ve dediler ki bir sosyal güvenlik reformu yapacağız biz. Yapalım dediler ve burada 249. maddede yine değişiklik yapan bir reform paketini yürürlüğe koydular. 28 Kasım 2018 tarihinde kabul edilen bu reform kanunu ki 249. maddede bir değişiklik yapıldı, onu bahsedeceğim. Bu da 4 Aralık 2018 tarihli Federal Alman Resmi Gazetesi'nde yayınlanarak 1.1.2019 tarihinden itibaren de yürürlüğe girdi. Buna göre bu 249. maddedeki 2 yıla çıkarılan süreye bir 6 ay, yani 24 aya bir 6 ay daha eklendi ve 30 aya çıkarıldı sigortalılık süresi çocuk yetiştirmeden dolayı. Dolayısıyla son duruma bakarsak 56. maddede işte 3 yıl deniyor. Yani 92'den sonra doğan çocuklar için. Ama 249. maddede de bu 2,5 yıla 92'den önce doğan çocukların ve onlara Almanya'da bakılmışsa 3 yaşına kadar, 2,5 yaşına kadar duruma göre bunlar için de sigortalılık süresi veriyor ve primini de devlet ödüyor.
Evet, videomuzda da gördüğünüz gibi bu süreç buraya kadar geldi. 1.1.2019'dan itibaren de bu 1 yıl, 2 yıl ve En sonunda 2,5 yıla çıkarıldı ama hala eşitlik sağlanmadı. Sanki çocuk ne zaman doğarsa doğsun anne aynı emeği veriyor kendisine. Normalde eşit olması gerek ki bu konuda CSU'nun, yani Hristiyan Sosyal Birliği'nin Bavyera'daki, Bayern'deki bu partinin de görüşüne ben de katılıyorum. Bu eşitlik sağlanırsa, şimdi emekli maaşları artsın artmasın bizi çok aşırı derecede ilgilendirmiyor. Ama şu açıdan çok önemli. Biz yaptığımız işlemlerde veya bize başvuranlar kendileri de yapıyorlar. Başka avukatlar aracılığıyla veya sosyal güvenlik uzmanları aracılığıyla yapanlar şununla karşılaşıyorlar. Bu 2,5 yıldan olan çocuklar. Diyelim ki iki çocuk var. İki çocuğumuzu yetiştirmişiz. 2,5, 2,5 tamam 5 yıl. En az 60 ay yapar. 60 aydan dolayı eğer yaş şartı da doğum tarihine göre kademelidir çünkü yaş şartı. Doldurmuşsa annemiz evet emekli aylığına hak kazanıyor. Fakat bazen bu kayıtlar çıkmıyor, eksik oluyor veya bazen o çocuk daha erken götürülmüş oluyor. Diyelim ki anne birinci çocuğunu doğum yapmış, atıyorum 80'de doğum yapmış, diğerini 83'te doğum yapmış ve 85'te de dönmüş. Şimdi birinci çocuk için 2,5 yıl, ikinci çocuk içinse sadece 2 yıl alabiliyor. Çünkü anneyle Almanya'da birlikte değil ikinci çocuk. O zaman ne oluyor? Biz bunu 5 yıla tamamlayamıyoruz. 4,5 yıl oluyor. Eğer annenin Türkiye'de emekli ise, yani ona bir isteğe bağlı sigorta falan ödetemiyorsak veya çalışması yoksa o zaman hak edemiyor. Çünkü 60 ayı dolduramıyor yaşı doldursa bile. Ama bu uygulama gelirse, yani 3 yıla çıkarılırsa o zaman birinci çocuktan dolayı biz bir 6 ay daha aldığımızda bunu 5 yıla tamamlayacağız. 60 ay olacak ve bizim için annemize böyle bir emekli aylığı bağlama hakkımız doğacak. Veya prim iadesi alanlar, ki bunu da bahsetmiştik daha önce ayrıntılarıyla birlikte. 1.1.86'ya kadar prim iadesi alınmışsa önemli değil. Bu çocuklar için zaten daha öncesinde çocuk yetiştirme süresi kindererziehugszeiten olmadığı için bu çocuklar için sorun yok. Bunları tekrar hiç çalışmamış anne gibi prim iadesi almalarına rağmen işletebiliyoruz. Ama 86 ile 1.7.2014'e kadar ki o dönemde bir yıldı bu çocuk yetiştirme süreleri, 2014 ile 2019 arasında 2 yıla çıkarıldı. O zaman prim iadesi alınmışsa bu dönemde ne oluyordu? Bir yıl bu çocuklardan gidiyordu. Çünkü 86'dan sonra kanun çıktığı için o bir yılı tasfiye ediyorlar ve geriye kalan 1,5 yıl 92 öncesi doğan çocuklar için. Şimdi böyle baktığımızda 3 çocuk olduğunu düşünelim. Her çocuk için ne kadar? 2,5. Diyelim tamamını yetiştirdi Almanya'da annemiz. 3 çocuk için 7,5 yıl yapar. Fakat prim iadesini 1990'da aldı veya Atıyorum 2002'de aldı. O zaman ne olacak? O zaman bu çocukların her birinden birer yıl gidecek. Geriye ne kalır? 3 yıl gidecek. 3 çocuk. O zaman ne kaldı? 4,5 yıl. Annemiz gene emekli olamıyor o zaman. Yani 60 aya tamamlayamıyorum. 4,5 yılda kalıyor. 5 yıla tamamlayamıyorum. Ama böyle bir durumda da, ki bunun versiyonlarını daha çok arttırabiliriz, örnekleri videoyu uzatmama adına söylemeyeceğim ama bu düzenleme gelirse, yani CDU ve SPD'nin anlaştığı gibi gelirse, her ne kadar Alman Emeklilik Kurumu Başkanı karşı çıksa da, ki buna bir kaynak bulacaklardır. Eğer böyle yapılırsa hem anayasadaki eşitlik ilkesi dolayısıyla adalet yerini bulacak. 92 öncesi 92 sonrası doğan çocuklar için eşit bir muamele olacak anneler açısından. Hem de bizim için bu süreleri tamamlayıp Almanya'dan özellikle ve özellikle dediğim gibi 60'lı 70'li 80'li yıllarda gelip Almanya'da çocuk bakıp çocuk büyüten, yani doğumundan itibaren 2,5 yaşına kadar, yeni düzenleme olursa 3 yaşına kadar bakılan dönem için sigortalık süresi alıp emekli aylığı hakkı doğar bu annelerimize. Bu da bizim için mükemmel bir çözüm olur. Ben bu düzenlemenin her ne kadar itirazlara rağmen çıkacağını düşünüyorum. Eğer koalisyon görüşmeleri, tabii ki bunda bir kesinlik yok, siyasiler iradelerini koyacaklar ama ben yapılacağını düşünüyorum. Çünkü CSU Genel Başkanı Söder bunu defalarca dile getirdi. Bu bizim için ana bir konudur, toplumun beklentisidir diye açıklamalar yaptı. Koalisyon görüşmelerinde de bunun pazarlık konusu yapılacağı ve üzerinde anlaşılacağı, kaynak meselesinin de bir şekilde çözüleceğini düşünüyorum. Bunu sizinle bu videoda kısaca paylaşmak istedim. İnşallah böyle bir düzenleme olur. Düzenleme olursa ben yine size hukuki delillerle birlikte bunu haber vereceğim ve paylaşacağım. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.